Sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim, Şirin Gurumiler kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün de yeni bir model yapacağız inşallah. Çok da güzel, benim çok hoşuma gitti. Bu modelimi yap yapacağım. Modelim ağır de değil böyle, gö görünümü de çok hoş, güzel bir model. Şöyle ana altındaki ana rengim çiçeğimin dalını, bir de ara yolunu yeşille yapacağım. Üzerine de artık böyle renk renk, hangi renk hoşuma giderse onlardan, o renklerden çiçeklerini yapacağım. Siz de tabii ki kendi tülbentinize göre, zevkinize göre yaparsınız. Arkadaşlar gününüz bereketli, kazancınız bol olsun. Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Her şey gönlünüzce olsun. Herkese de kolay gelsin. Başlayalım artık yapmaya. Şöyle bu çiçeğimin yapacağım şey, ondan sonra bu böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zürafamı yaptım. Bunun içine şimdi geri döndüm. Şöyle bunlar ara yoldaki şeylerim, yapraklar. Burası da çiçeğimi yapacağım yer. Şimdi buraya geri döndüm. Bazen kadrajdan çıkıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben de kendim sonradan seyrederken bakmışım, kadrajdan çıkmışım. Şöyle küçük bir tane kirpik yapıyorum. Geri döndüm bu ilk zürafamın içine. Küçük kirpiğimi yaptım. Kirpiğimin üzerine şöyle düğüm attım. Aynı yere bir kez daha küçük bir kirpik yapıyorum. Şöyle. Tekrar onun tepesine bir düğüm. Şöyle bir iki oldu. Bir tane daha yapalım. Şöyle küçük kirpik, onun üstüne şöyle bir düğüm. Şimdi bunun içine üç tane küçük kirpik yapıyoruz şöyle. Şöyle küçük olsun.
Şöyle iki, üç tane minik kirpik yaptık. İpim sonuna geldi. Biraz da böyle bir şey olmuş. Değişik olmuş onun için. Şimdi ilk hemen ilk boşluğa bir düğüm atıyorum, aşağı iniyorum. Şöyle bunu bombeli olmadan şöyle şu şekilde ikinci boşluğa şöyle ve başladığım yere şöyle geldim. Şimdi buradan bu daldan iki tane daha yapacağım. Aynı yere şöyle bu daldan üç tane olacak aynı yerde. Şöyle bir yaptım, ikinci üzerine tekrar düğüm, tekrar bir minik kirpik, şöyle. Şimdi bunun içine üç tane kirpik yapıyoruz. Bunları tek dolamada daha iyi olur. Şöyle tek dolama, şöyle uzun olmadan kirpiklerimizi küçük küçük yapalım. Şu biraz uzun oldu. Şöyle hemen şu ilk boşluğa Aşağıdaki sırayla şöyle düzeltelim. Bir de başladığımız yere. Şöyle. Şimdi bir dal daha yapıyoruz. Şöyle üç dal bir yerde. Bunlar da küçük böyle. Şöyle burada yaptım. üç dal bir yerde. Şimdi ara yolu için bu ipim bitti. Buradan ekliyorum şimdi. Öbürkü ipim burada altında şöyle yeni ipimi takıyorum. Şöyle bunu altından yürüttüm. Şimdi kesiyorum burada. Makasım biraz şey olmuş, doğru kesmiyor. Kaç senelik makas. Şöyle şimdi zürafamı yapıyorum. dokuz tane. Şöyle burası kaç taneymiş? sekiz, dokuz tane. dokuz tane zürafamı yaptım. Şimdi bunun içine ara yolun yaprağını yapıyoruz. Şöyle geri döndüm. Sinek kanadı yapacağız. Aynı yere üç tane. Şöyle Şöyle üç tane yaprağımızı yaptık. Şimdi altı tane zürafa yapıyoruz. dört, beş, altı. Tövbe estağfurullah. altı tane yaptım. Aynı şimdi altıncının içine, arasında altı e, tane zürafa, altıncının içine bu sinek kanatlarından yapacağız. Böyle üç tane aynı şekilde yapıyoruz. Zemini böyle bu şekilde. Evet. Şöyle bu şekilde. Şimdi çiçeklerini yapalım. Şimdi mavi ipimden çiçeğimi yapacağım. Şöyle burada üç kirpik yaptık. Hepsinin üzerinde üç kirpik. İlk kirpiğine buradan düğümümü yapıyorum. Şöyle ortadaki kirpiği bırakıp kenardakine, bu ip de ortada. Şöyle arada şu ipim tirsilmiş, onun için şöyle biraz zorluk çıkartıyor ama olacak sonunda. Şöyle Şöyle iki kat oldu şimdi. Böyle bu ucunu da kesiyorum fazlalık yerine. Şöyle. Şimdi bunun içini dolduralım. Bir kez doluyorum. Şöyle tam kenardan başlıyorum şöyle. İki tane düğüm attım buraya. Bir tane küçük, bir tane kirpik yapacağım. Şöyle. Şöyle çok fazla büyük değil, küçük. Tekrar iki tane düğüm. Düğümlerime tek tek e, doluyorum. Şöyle. Buraya da bir tane kirpik. Şöyle fazla büyük olmadan küçük. Şöyle. Bu da biraz fazla küçük oldu. İki tane boş düğüm, sık iğne, bir tane böyle küçük kirpik. Şöyle. Şöyle. Şöyle çekiştiriyorum. Bir tane daha kirpik.
Şöyle iki, dört, beş tane oldu kirpik. Şimdi buraya iki tane daha düğümümü yaptım. Şöyle şöyle şuraya kirpiğimin içine başladığım yere böyle bir düğüm yaptım. Bu şekilde bunu kesiyorum şimdi. Böyle. Şöyle bunu arka tarafa böyle katladım. Buradaki boşta kalan kirpiğimin içine şöyle buraya iki düğüm atıyoruz. Şöyle böyle e, kirpiksizce buraya zürafalar yapıyoruz. Şöyle üç tane bu şekilde üç tane zürafa yaptım. Keselim. Böyle buralarda aynı şekilde yapalım. Şöyle bir tanesini yaptık. Şirin bir çiçek oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Öbür ikisini de yapayım ben şimdi. Biri mavi, biri pembe. Şu tatlılığa bakar mısınız? Çok şirin, güzel oldu gerçekten. Beğenerek yapacağınız bir model. Rengarenk böyle şık oldu. Şu bu üzerlerine e, şey de yapabilirsiniz. Böyle hani renk de katabilirsiniz. Böyle sade de olabilir. Kendi şeyinize kalmış artık, zevkinize kalmış. Düz de olur. Ben böyle üzerine renk katınca da seviyorum çok. Sanki böyle çimenin üzerinde küçük küçük çiçekler açmış gibi oluyor. Böyle.
Şöyle sadece orta kısımlarına renk kattım. Böyle çok şık ve kibar bir model oldu. Severek yapacağınızı umuyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Bol kazançlar.